yirmi iki günlük yeni hayatım, yeni doğan bebeğimle nasıl geçiyor size hızlı bir özet geçeceğim. Öncelikle üç bin iki yüz on gramla on yedi Temmuz'da dünyaya geldi. Hastaneden çıkarken kilosu bebeklerde genelde ilk önce zayıflıyormuş, bilginiz olsun, o yüzden korkmayın. üç bin yüz altmış gramla hastaneden çıkış yaptık. Doğduğunda zaten genel muayeneleri yapılıyor, hepatit B aşısı yapılıyor, e, topuk kanı alınıyor. Sonrasında üçüncü gün sarılık kontrolüne gittik. Çok şükür sarılığımız yoktu ve yirmi dokuz Temmuz'da bizim evlilik yıl dönümümüzdü. Üçüncü evlilik yıl dönümümüz. Üçüncü evlilik yıl dönümümüze üç kişi girmenin mutluluğu da çok ayrı bir duyguydu kesinlikle. üç gün sonra tekrar sarılık kontrolüne gittik. yedinci günde benim kontrolüm vardı. Kanama durumlarımı kontrol ettiler. onuncu gün yeni doğan çekimine gittik. dört saat boyunca uyumadı bebeğimiz ve dört saatin sonunda hemen yarım saatte tüm çekimleri hallettik. onuncu gün bebeğimin göbek bağı düştü ve üç gün sonra işitme testine gideceğimiz için on dördüncü gün ilk banyosunu yaptırdık. on üçüncü gün tekrar sarılık kontrolüne gittik. Çok şükür yine sarılığı yoktu ve toplamda üç bin yedi yüz elli gram olmuştu. İşitme testini on üçüncü günde geçemedik uyumadığı için. yirmi birinci gün yani dün tekrardan işitme testi kontrolüne gittik. Çok şükür geçtik. Kilomuz da toplamda dört bin iki yüz kırk gram olmuş. Yani doğduğu günden sonra toplamda bir kilo seksen gram almış bebeğimiz.